Merhaba arkadaşlar, bugün Peugeot bayisindeyiz. Peugeot'un engelli raporuyla Ö T V muafiyetli olarak en çok sorulan iki modeli olan iki yüz sekiz ve iki bin sekizi inceledik. Otomobilin fiyatı gördüğünüz üzere üç yüz elli iki bin T L. Ö T V muafiyeti ile bayi aracı iki yüz on dokuz bin beş yüz T L'ye veriyor. Öncelikle şu an ekranda görmüş olduğunuz iki yüz sekiz aktif bir nokta iki PureTech ile başlayalım. Hatchback kasa benzinli aracın motoru yetmiş beş beygir gücünde. Manuel vitese sahip otomobilin ortalama yakıt tüketimi sadece dört nokta üç litre. Silindir hacmi bin yüz doksan dokuz C C olan araç en fazla yüz altmış dört kilometre hız yapabiliyor. Aracın iç donanımında elektrikli ön ve arka camlar, deri direksiyon, manuel klima, dış donanımında ise arka park sensörü, katlanır aynalar, alaşım jantlar mevcut. Şimdi gelelim iki yüz sekiz Prime bir nokta iki PureTech modeline. iki yüz sekiz Prime bir nokta iki modelinde yüz beygir gücünde motor bulunuyor. Bu motor yüz kilometrede ortalama dört nokta iki litre benzin tüketiyor. Otomatik vitese sahip aracın maksimum hızı da saatte yüz seksen sekiz kilometre. Bagaj hacmi üç yüz on bir litre olan araçta hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, patinaj önleme sistemi, E B D, E B A gibi sürüş destek sistemleri de mevcut. Aracın normal liste satış fiyatı dört yüz otuz üç bin beş yüz altmış T L. Ö T V muafiyetli bayi satış fiyatı da iki yüz kırk dokuz bin T L. Peugeot iki yüz sekize son dönemlerde bayağı ilgi var. Kanalımdaki yorumlardan görebiliyorum bunu. Tabi bunda kasasının orijinal yapısının da payı büyük. Bir de Ö T V muafiyetli olarak alınabilen tek Peugeot modeli de olduğunu unutmamak lazım. Az yakan hatchback kasa araç arayanlar için iyi bir alternatif iki yüz sekiz. Gelelim herkesin merak ettiği model olan iki bin sekize. Ö T V limitinin yükseltilmesinden sonra sadece bir hafta Ö T V muafiyetli olarak satıldı Peugeot iki bin sekizin en boş modeli. Aktif bir nokta iki modeli on iki Ocak tarihine kadar dört yüz yirmi iki bin T L'den satışta kaldı. Fakat o tarihten sonra zamlanarak dört yüz altmış yedi bin T L'ye geldi fiyatı ve Ö T V muafiyetinden çıktı. Aktif bir nokta ikinin otomatik modelinin de giriş paketi beş yüz otuz sekiz bin T L civarlarında an itibariyle.
Bu durumda iki bin sekizin hiçbir modelini engelli raporuyla Ö T V muafiyetli bir şekilde alamıyoruz. Ama az önce de dediğim gibi iki bin sekizin giriş paketi dört yüz altmış yedi bin T L'ye satılıyor. Yani Ö T V muafiyeti üst limitinden sadece on yedi bin T L fazla bir rakama. Bayiye Ö T V muafiyetine sokup sokamayacaklarını sorduğumda bu aracı sokabileceklerini söylediler. Ama yoğun talep olduğu için biraz beklememiz gerektiğini söylediler. Nisan ayında aktif bir nokta iki PureTech manuel modelini alabileceğiz bayilerden. Tabi dolar kurunun artmasıyla araç fiyatının da artabileceğini söylediler. Şu durumda Ö T V muafiyetli satış fiyatının da ortalama iki yüz yetmiş bin iki yüz yetmiş beş bin T L arasında olduğunu da söylediler. Peugeot bayisinde engelli raporuyla alınabilecek olan iki otomobilde durumlar böyle arkadaşlar. Düşünüp taşının, en iyi kararı verin. Tekerinize taş değmesin.